Kuzenle ile vs atıyoruz. Ne düşün? A, doğru. Niye gülen yüzü emoji atıyorum lan? Ham. Başlıyor. Hemen şuraya. Ayrıca elmas set olduğumuzu söylemeyi unutmuştuk da. Neyse arkadaşlar. Allah. Şöyle yatağımızı saklıyoruz. Evet. Şimdi de gidiyoruz. Gidelim, acaba ne yapıyor? Ha, yatağı saklıyor herhalde. Dur bir şey yap. Lan vurma vurma vurma. Hayır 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 hayır. Aa, o sarı şey buymuş. Ulan seni öldüreceğim. Ulan sen naneyi yemedin mi lan? Sen naneyi yedin. Heh. Sen bana bulaşmamalıydın. Ha, bulaşmamalıydın. İntikamımı alacağım Allah'a. Vallahi intikamımı alacağım. Vallahi intikamımı alacağım. <laughs> Geberdi. Arkadaşlar ayrıca abone olmayı unutmayın.
Ayrıca şurayı da bir kapatalım. Gelmesin. Allah hayır. Ay. <laughs> Allah geberdi. <laughs> Allah. Geliyor mu? İş. Zırha bak. Var ya. Oğlum var ya, sen var ya. Oğlum sen nane yedin. Ayrıca neden mi gözükmüyor? Çünkü görünmezlik şey içtim. İksiri. Aha. Abi bana. Benim fikrim yok. Ananak. Evet, şundan alalım bir, iyi olur. Yine aldık. Şimdi kask alalım. Çok iyi. Ayrıca o ne yapıyor orada? Nasıl? Nani? Bir bana bak, oyuncuna bak abi ya. Hemen benim de saklamam lazım. Ha benim de ayrıca benim bundan bir sürü almam lazım. Bir sürü. Arkadaşlar kapı çaldı. Kim o?
Ben de Yusuf. Gidin.
Evet arkadaşlar, devam edebiliriz.
O da tanıyor bana bir yeri.
Evet, şimdi yapıyoruz. Tamam, bayağı kocaman ya. Oğlum neredeyse düşecektim. Ha şey yatağın yanıma gelmiş.
Başlamamalı yahu. Değil mi? Başlamamalı. Neyse. Biz devam edelim. Oy. Ayrıca aynı blok olunca zor yapılıyor. Baksanıza. Baksanıza neredeyse karıştı. Yapacak. Evet abi. Yapıyoruz. Uğraşıyoruz. Yapıyoruz. Uğraşıyoruz. Yapıyoruz. Uğraşıyoruz. Yapıyoruz. Uğraşıyoruz. Yapıyoruz. Uğraşıyoruz. Hı. Vurma lan. Ye. Tam oldu bence yahu. Oldu değil mi? Dur bir dakika. Hayır. Hemen şeyleri almam lazım. Lan oğlum ben sana ne yaptım ha? Oğlum dokunmayacaktın ha? Hı? Sarı niye vurdun? Cevap ne? Cevap. Hı? Neden vurdun ki? Dedektörü koydu. <laughs> Aa. Ayrıca bir daha vurmayacaksın. Anladın?
Ayrıca dur. O benim yatağımı kırmaya çalışıyor. Onun için bir sürprizim var. <laughs> Çok heyecanlıyım. Ne oldu? Ne? Allah Allah, koş koş koş. <laughs> Dur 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 tamam. <laughs> Şimdi ona bir şey diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar çok çok heyecan, çok güzel. Ha şu bayrağa giderken aha.
Ah.
Yolu yık. Yolu yık. Gelmesin, gelmesin. Şunu da al ki. Evet, şimdi savaşma zamanı. Aha. Nerede?
Kitabını okudun mu?
Ha?
Kitabını.
Yok.
Kitabını oku. Onu da dışarıda koy.
Evet. Hadi hadi. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bye bye.
Bye bye.
Ve sattım Berat'la.